Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Tarih dersi kapsamında hazırlamış olduğumuz videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu Büyük Selçuklu Devleti. Büyük Selçuklu Devleti'ne geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarından bizleri takip ederek sorularınızı, önerilerinizi veyahut da hakkımızda bilgi edinmek için oradan bize mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Gelelim Büyük Selçuklu Devleti'ne. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti arkadaşlar Oğuzların üç ok kolunun kınık boyuna mensup bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Oğuzların bilinen ilk yani Selçukluların ilk bilinen kişisi arkadaşlar Dukak Bey'dir. Dukak Bey kimin emrinde yaşayan bir beydi arkadaşlar? Oğuz Yabgu Devleti'ne bağlıydı. Yani Selçuklular ilk olarak hangi devlete bağlıydılar diye sorulursa Oğuz Yabgu Devleti'ne bağlıydılar. Daha sonra Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşısı olan Selçuk Bey yine babası gibi subaşıydı arkadaşlar. Türkmen nüfusunun artmasına bağlı olarak ve Oğuz Yabgu Devleti'nin vergi unsurunu arttırmış olması ve ayrıca Selçuk Bey'e yönelik tavırlarından dolayı isyan etti. Biraz oradan göç etmek zorunda kaldı. Hangi şehre geldi? Cent şehrine geldi ve buraya gelir gelmez Müslümanlığı kabul ettiler ve Müslümanlık kültürüyle tanıştılar. Müslümanlık kültürüyle tanıştıktan sonra Oğuzlar hangi ünvanı ve hangi adla anılmaya başladı? Türkmen adıyla anılmaya başladı arkadaşlar. Türkmen adıyla anılması daha önce ÖSYM tarafından soruldu. Hangi ünvanla anılmıştır? Müslüman olduktan sonra Oğuzlar. Buradan ben yine soru geleceğini düşünüyorum. Selçuklu Devleti'nin ilk bağlı olduğu devlet hangisidir? Oğuz Yabgu Devleti'dir arkadaşlar. Daha sonra nereye gelerek? Cend'e gelerek Müslümanlığı kabul ettiler. Bu iki yere dikkat. Cent ve Oğuz Yabgu Devleti'ne dikkat arkadaşlar. Şimdi Arslan Yabgu yine Selçuk Bey'in oğluydu. Selçuk Bey'in en önemli oğullarından birisiydi. Fakat Karahanlılar ve Gazneliler arasında yapılan Maveraünnehir görüşmeleri sırasında hapsedilecekti. İşte bu önemli bir olay. Karahanlılar ve Gazneliler Büyük Selçuklu Devleti'nin nüfusunun artmasına ve kendi sınırlarını tehdit edebilecek bir unsur olarak gördükleri için kendi aralarında görüşme yaptılar ve dediler ki bunlar fazla güçlenmeden bunları ortadan kaldıralım diye görüşme yaptılar. Bunun için de ilk adım olarak kimi ortadan kaldırmak istediler? Arslan Yabgu'yu ortadan kaldırmak istediler ve Arslan Yabgu'yu esaret altına alıp arkadaşlar ani bir baskınla bir daha gün yüzü göstermediler adama. Evet, bu dönemde Arslan Yabgu Selçuklu teşkilatlanması için, yani devlet teşkilatlanması için ilk Para olacak. Sikkeyi bastırdı. Müzidü't Devle adındaki para kim zamanında bastırılmıştır arkadaşlar? Arslan Yabgu döneminde bastırılmıştır. Arslan Yabgu'nun Gazneliler ve Karahanlılar tarafından esaret altında bulunması üzerine başa kim geçti? Tuğrul ve Çağrı Beyler geçti. Tuğrul Bey devletin doğu kısmını, Çağrı Bey ise batı kısmını yönetmekle görevlendirmiştiler kendilerini. Bu önemliydi arkadaşlar. Tuğrul Bey Arslan Yabgu'yu esaretten kurtarmak için Nesa 1036, Serah 1038 ve Dandanakan 1040 yılında savaşlarını yaptı ve Dandanakan Savaşı'yla Gaznelilere arkadaşlar ne oldu? Son vermiş oldu. Daha sonra Gazneliler işte Gurular tarafından yıkılacaktı ama Dandanakan Savaşı'yla Selçuklu Devleti'ne karşı herhangi bir tehdit unsuru olmaktan çıkmıştı. Bu sırada devletin batı politikasını yöneten Çağrı Bey ise Anadolu'ya akınlar yapmak üzere görevlendirilmiştir ve Anadolu'nun tanınması için savaşlar yapacaktı. Tuğrul Bey döneminde yine Abbas halifesi Şii Büveyhoğulları'nın tehdidi üzerine koruma altına alınmıştı ve böylelikle arkadaşlar ne oldu? Abbas halifesi ünvan verdi. Bu ünvanın ismi nedir? Melik el Maşrık ve el Mağrib ünvanını verdi. Yani Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını kime verdi? Tuğrul Bey'e verdi arkadaşlar. Tuğrul Bey önemli bir isim. Tuğrul Bey bu ünvanı aldığı zaman neyi perçinleşti? Hükümdarlık otoritesi perçinleşti. Eğer Müslüman bir Türk devleti kurulacaksa arkadaşlar onun kimden ünvan alması lazım? Halifeden ünvan alması lazım. İşte bu ünvanı da aldığı için artık resmen böyle gücü yerine gelmişti. Fakat Tuğrul Bey 1040 Dandanakan Savaşı sırasında ne dedi? Tuğrul Bey'e karşı İbrahim İnal dedi ki sen artık bak devletleri yıkabilecek güçtesin. Gaznelilere son verdin. Sana artık bir devletin böyle boyunduruğu altında yaşamak düşmez. Sen bağımsız olabilirsin dedi. İbrahim İnal Tuğrul Bey'e hutbe okutturma fikrini veren kişidir. İbrahim İnal'ın bu hutbe fikri doğrultusunda Tuğrul Bey kendi adına ne yaptı? Arkadaşlar hutbe okutturdu ve Sultanül Muazzam unvanını aldı. Böylelikle devlet teşkilatlanması tam anlamıyla 1040 yılında kurulmuş oldu. Çağrı Bey ise dediğimiz gibi Batı politikasından sorumluydu. 1048 yılında Pasinler Savaşı yapıldı. Fakat Pasinler Savaşı'nda ordunun başında İbrahim İnal da var arkadaşlar. İbrahim İnal önemli bir isim. Bizans'ta ilk mücadeleler yine bu dönemde yaşandı. Gürcü kralı Liparit esir edildi ve böylelikle Anadolu'nun keşfine yönelik adımlar iyice perçinleşti ve daha sonra Anadolu yurt edinmek için savaşlar düzenlenecekti arkadaşlar. Şimdi Pasinler Savaşı'nın bir diğer önemli özelliği dediğimiz gibi Bizans ile yapılan ilk önemli savaş ve İstanbul'da Tuğrul Bey adına bir cami yapılacak ve hutbe okutulacaktı. Tuğrul Bey'e ait ok ve yay işareti halen daha bu caminin yani duvarında duruyor ama cami tam anlamıyla yapılmıyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise Bizans'ın o dönemde kral yani taht değiştirmesinden dolayı oluyor arkadaşlar. Şimdi şu unvanlara dikkat edelim arkadaşlar. Melik el Maşrık ve el Mağrip unvanını kim vermişti? Abbas halifesi vermişti. Ve yine Tuğrul Bey'e bazı unvanlar verilecek arkadaşlar ilerleyen süreçlerde. Mesela ne gibi? Kaym bin Emrullah tarafından arkadaşlar Tuğrul Bey Büveyhoğullarını ortadan kaldıracaktı ve böylelikle Melik el Maşrık unvanı verecekti. İbrahim İnal hangi unvanı veriyordu? İbrahim İnal'ın vermiş olduğu unvan ise arkadaşlar Dandanakan Savaşı'ndan sonra Nişabur'a gelip yerleşiyordular. Orada işte Serah Nesa Dandanakan Savaşları yapılmıştı. 1036, 1038 ve 1040 yılında bu savaşlar sonrasında İbrahim İnal ona Horasan Emiri veyahut da Sultanül Muazzam denilen ünvanı Tuğrul Bey'e vermişti. Şimdi Tuğrul Bey'in ölümünden sonra başa kim geçti? Alparslan geçti arkadaşlar. Alparslan'ın başa geçmesiyle birlikte artık Selçuklu Devleti iyice böyle güç unsuru olarak Bizans üzerinde etkin olacaktı ve bugünkü Doğu Anadolu bölgesi ve İran coğrafyasında hakimiyeti perçinleşecek ve artık Müslümanlığın tek böyle göze batan devleti olarak karşımıza çıkacaktı. İlk iş olarak Alparslan Amidül Mülk olarak babasının veziri olan kişiyi ortadan kaldırdı ve yerine kimi vezir yaptı? Nizamül Mülk'ü vezir olarak tayin etti ve Anı şehrine gelerek burayı fethetti. Ondan dolayı Kaym bin Emrullah tarafından ne unvanı verildi? Ebul Feth unvanı verildi. Kars'taki bulunan krallığın ismi neymiş arkadaşlar? Vaspuragan Ermeni Krallığı Alparslan tarafından ortadan kaldırılıyor. Bu dönemde yine Alparslan döneminde önemli bir isyan çıkıyor. Kavurt isyanı. Kavurt isyanı bastırılıyor ama tam anlamıyla kim döneminde bastırılacak? Melikşah döneminde. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Kavurt isyanı hem Alparslan hem de Melikşah döneminde yaşanmıştır diyebiliriz. Tıpkı bizdeki Düzmece Mustafa isyanı gibi arkadaşlar. Şimdi Alparslan'ın yapmış olduğu en önemli savaş hangisiydi? Tabii ki 1071 Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı ve Ebu'l-Feth unvanını Ani şehrini alarak almıştı. Daha sonra Malazgirt Savaşı'nı kime karşı yaptık? Bizans'a karşı yaptık ve Bizans'ta kim vardı başta? Roman Diyojen vardı. Roman Diyojen de önemli bir komutandı. 26 Ağustos'ta karşı karşıya gelen ordunun zaferi kim sağladı? Büyük Selçuklu Devleti sağladı ve hangi savaş taktiğiyle karşıladılar bunu? İşte Ricat yahut da sahte geri çekilme dediğimiz Hilal taktiğiyle, Turan taktiğiyle arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'ni ortadan kaldırmış oldu. Malazgirt Savaşı Türkiye tarihi için önemli. Aslında bizim Anadolu Büyük Selçuklu Devleti olarak ilk politikamız Fatimileri ortadan kaldırmaktı. Fakat Bizans dedi ki yani bunlar baksana bizim karşımızda güçlü bir unsur olacak. Bunlarla mücadele etmemiz lazım. Bunun üzerine bizim Suriye'yi almak için yapmış olduğumuz girişimden vazgeçtik ve Anadolu'da Roman Diyojen'le karşılaştık. 1071'de Roman Diyojen'i ortadan kaldırdık ve Bizans artık bize karşı bir güç unsuru olmaktan geri plana itilmiş oldu. Gelelim Melikşah dönemine arkadaşlar. Alparslan döneminin önemli özelliklerini zaten birçoğunu biliyorsunuz. Bu şey üzerinde çok fazla durmuyorum. Mesela Malazgirt Savaşı'nın sonuçları, işte netice. Bu her zaman çıkabilecek soruların başında yer alıyor ama her zaman da yapılabilecek soruların başında yer alıyor. Şimdi 6. sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabında bile var yani. Çok detaya girmek istemiyorum. Malazgirt Savaşı'nın sonuçları nelerdir, nedenleri nelerdir? Bunlardan bahsetmek istemiyorum ama bileceğiniz şey nedir? Anadolu artık Anadolu'da Selçukluların karşısında durabilecek herhangi bir güç unsuru kalmadı. Gelelim Melikşah dönemi. Melikşah döneminde yine kimin isyanı ortaya çıkıyor? Kavurt isyanı ortaya çıkıyor ve kesin olarak kim döneminde bastırılıyor? Melikşah döneminde bastırılıyor. Kavurt isyanı da daha önce tarih öğretmenliğinde çıktı arkadaşlar. Bu iki isme dikkat. Alparslan ve Melikşah dönemindeki isyanın ismi Kavurt isyanı. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi Melikşah döneminde Ege Denizi'ne kadar bütün boğazlara kadar Anadolu'nun hepsine hakim olundu. Hatırlayın işte Çaka Bey Ege Denizi kıyılarında, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuk Bey İzmit civarlarında vesaire. İşte 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'daki beylikler dönemi başlamış. İşte Saltuklular ilk beylik olarak karşımıza çıkıyordu. Daha sonra bunlara değineceğim arkadaşlar. İşte bu dönemde Melikşah dedi ki bazı bölgelerin görevlendirilmesi lazım. İşte komutanlar tarafından Suriye'nin, Filistin'in ve Arabistan'ın fethi için Kudüs'ü almak için kimi görevlendirdi? Atsız Bey'i görevlendirdi. Atsız Bey bu politika doğrultusunda Suriye ve Filistin'i fethederek devlete neyi kazandırmış oldu arkadaşlar? İmparatorluk karakterini kazandırmış oldu. Bu ne demek? Yani başka unsurları, yani etnik unsurları hakimiyeti altına aldığı için imparatorluk vasfını kazanmıştır. Melikşah döneminde yine ortaya çıkan önemli olaylar var. Bu olaylara dikkat etmek lazım. En önemli olay hangisi? Tabii ki Batinilik faaliyeti. İsmaililik mezhebinin politikası diyebiliriz Batinilik faaliyetini arkadaşlar. Hasan Sabbah öncülüğünde ortaya çıkıyor ve suikastlar düzenleyerek Büyük Selçuklu Devleti'ni ve diğer Türk devletlerini de önemli ölçüde etkiliyor arkadaşlar. Batinilik faaliyetleri en çok işte Melikşah döneminde başlıyor ve daha sonraki dönemlerde ise arkadaşlar artarak etkisini devam ettiriyor. Bayağı bir dönem sürüyor. Yani İlhanlılar son veriyor Alamut Kalesi'ni alarak arkadaşlar. İlk Nizamül Mülk öldürülüyor mesela bu dönemde, ilk olarak demeyeyim de Melikşah öldürülüyor arkadaşlar. Yine devletin önemli önde gelen isimleri bu dönemde Batinilik faaliyeti sonucunda ortadan kaldırılıyor. Hasan Sabbah hakkında bilmeniz gereken bir Alamut Kalesi'ni bilin arkadaşlar. O teşkilatlanmasını sağladığı unsurun bulunduğu yer, yani doğal şartlar altında bulunduğu yer Alamut Kalesi. Bir diğeri İsmaililik tarikatından olduğunu bilin. Yine başka da böyle Melikşah dönemine dair önemli bir şey yok. Mesela bize sorarlar mı sormazlar mı bilmiyorum ama şeyi sordular tarih öğretmenliğine. Melikşah hangi türbeleri ziyaret etmiştir diye. Hazreti Ali'nin türbesini Necef'te, yine İmam Ebu Hanife'nin türbesini de ziyaret ettirip onları onartmıştır Melikşah arkadaşlar. Bize çıkar mı? Pek sanmıyorum ama çıksa da belki ilerleyen süreçlerde çıkabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Melikşah'ın öldürülmesi sonrasında taht kavgaları başladı ve ülkede ayaklanmalar çıktı. Bu tabii ki ne olacak? Fetret devri dediğimiz olayı başlatacak ve bu dönemde Berkyaruk hakimiyeti sağlamak için kardeşleriyle mücadeleye girecek. İşte hanedan üyeleriyle aynı zamanda Tutuş'la, İsmail Yakuti ile, Arslan Angun'la ve Mehmet Tapar arasında bir mücadele gerçekleşecek. Berkyaruk, Tutuş, İsmail Yakuti, Arslan Angun ve Mehmet Tapar. Bunları kim kışkırtıyor arkadaşlar? Terken Hatun. Kime karşı kışkırtıyor? Berkyaruk'a karşı kışkırtmış oluyor. Bu dönemde yine bilmemiz gereken en önemli şey Haçlı Seferleri Sultan Berkyaruk döneminde başlamıştır. Mehmet Tapar Alamut Kalesi'nde öldürüldü. Berkyaruk tahttan çıktıktan sonra, yani tahttan indirildikten sonra kim geçiyor başa? Mehmet Tapar geçiyor. Mehmet Tapar da yine Alamut Kalesi'nde batınilik faaliyetleri sonucunda öldürülüyor. Ama şunu bilin, Berkyaruk döneminde arkadaşlar Birinci Haçlı Seferi başlıyor. Yani bize sorabilirler bunu. O tarihinde, Büyük Selçuklu tarihinde Haçlı Seferleri kimin döneminde yaşanmıştır? Tabii ki ilk Haçlı Seferi Berkyaruk döneminde ortaya çıkmıştır. Mehmet Tapar'ın ölümünden sonra Sultan Sencer başa geçiyor ve yine bu dönemde Batinilere karşı yine mücadeleler ediliyor arkadaşlar. Sultan Sencer Oğuzların da isyan etmesiyle artık devlet iyice zayıflamaya başlıyor. Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı sonucunda Selçuklular artık tarih sahnesinden yavaş yavaş çekilmek üzere yerini alıyor ve Maveraünnehir elden çıkmış oluyor. Bundan sonra da Oğuzlar ayaklanmaya başlayacaklar. Sultan Sencer esir düştü. Bir süre sonra 1157'de Sultan Sencer ölüyor ve Sultan Sencer'in ölümüyle Büyük Selçuklu Devleti resmen 1157 yılında yıkılmış oluyor. İşte bu dönemde buradaki, yani Maveraünnehir bölgesindeki Hazar Denizi'nin kenarında, işte İran coğrafyasındaki boşluktan yararlanarak ortaya çıkan devleti sorabilirler. Buna dikkat edelim. Harzemşahlar Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra otorite boşluğundan faydalanarak ortaya çıkmış devletti. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenlerine biraz baktığımız zaman işte Fatimilerin tehlikesi, batini faaliyetleri, Oğuzların isyanı, özellikle bu çok önemli. Bir diğeri Katvan Savaşı'nın kaybedilmesi, Abbasi Halifesi'nin siyasi olarak Büyük Selçuklu hükümdarlarına ve önemli devlet adamlarına karşı baskılar yapması sonucunda Selçuklu Devleti 1157 yılında yıkılmış oluyor. Şuradaki isimlere dikkat edelim arkadaşlar. Tutuş, İsmail Yakuti, Arslan Angun ve Mehmet Tapar ve Berkyaruk arasında Fetret devri yaşanıyor. Mücadeleler sonucunda ilk olarak Berkyaruk kazanıyor. Daha sonra Berkyaruk'un ölümü sonrasında Mehmet Tapar başa geliyor. Mehmet Tapar Alamut Kalesi'nde kim tarafından öldürülüyor? İşte Batinilik faaliyetleri Haşhaşiler tarafından öldürülüyor. Gelelim Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra beylikler kuruluyor bunun yerine. İşte bazı atabeylikler olduğu gibi bazı da devletler kuruluyor. Mesela Anadolu'da kurulan hangisi? Anadolu Selçuklu, Irak Selçukluları, Horasan Selçukluları, Suriye Selçukluları ve Kirman Selçukluları olmak üzere devletler kurulurken bir de atabeylikler var. Yani şehzadeler tarafından kurulan önemli beylikler bunlar. Salgurlular İran coğrafyasında kuruluyor. İldenizoğulları bugünkü Azerbaycan sınırları içerisinde kuruluyor. Böriler yine Şam merkezli olmak üzere Suriye'de kuruluyor. Zengiler Musul merkezli olmak üzere Irak coğrafyasında kuruluyor. Bektiginoğulları ise Erbil'de yine Irak coğrafyasında kurulan önemli bir Atabeylik olarak karşımıza çıkıyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması üzerine. Burada bizim dikkat etmemiz gereken devlet arkadaşlar Zengiler. Zengilere dikkat ediyoruz. Zengiler Nurettin Zengi tarafından kurulmuştu. Antakya ve Urfa'yı Haçlılardan kurtaran devletti ve hangi Haçlı seferinin ortaya çıkmasına neden oluyordu? İkinci Haçlı seferine neden olan devlet bu arkadaşlar. Zengiler olarak bilinen Nurettin Zengi tarafından kurulan. Nereye almasından dolayı? Antakya ve Urfa'yı almasından dolayı ikinci Haçlı seferine sebep oldu. Haçlı seferlerinden hatırlayın. Birinci Haçlı seferleri sonrasında Anadolu'da çeşitli böyle kontluklar kuruluyordu değil mi? İşte onlardan birisi de Urfa ve Antakya kontluğuydu. Bunlara Nurettin Zengi son vermişti. Başka baktığımız zaman Suriye Selçukluları Tutuş tarafından Suriye'de kurulmuştu. Kurucusunu bilelim, Tutuş arkadaşlar. Bu da çıkabilir. Tutuş tarafından Suriye'de kuruldu. 1086'da Suriye Emiri Tutuş Süleyman Şah arasında hangi savaş yapıldı? Aynı Seylem Savaşı arkadaşlar. Bu savaşa dikkat. Aynı Selem Savaşı. Bu savaşta kim ölüyordu arkadaşlar? Süleyman Şah şehit oluyordu. O zaman ne diyebiliriz? Anadolu Selçuklu Devleti Suriye Selçukluları ile mücadele etti. Bu savaş hangisiydi? Aynı Selem Savaşı. Aynı Selem Savaşı'nda kimi rivayete göre işte nehirde boğularak ölüyor Süleyman Şah. Bir başka rivayete göre yine orada da savaşırken öldürülüyor. Şu an Ceber Kalesi'nde değil mi bulunan kişi Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucu teşkilatlanmasının başında yer alan isim olan kimdir? Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından öldürüldü. Yani Kutalmışoğlu Süleyman Şah aynı Selem Savaşı'nda Suriye Selçukluları tarafından öldürülmüş. Demek ki Türk devletleri kendi arasında mücadele ediyor.
Başka da böyle göze çarpan önemli bir şey yok arkadaşlar. Tutuşu bilelim, Suriye Selçuklularını aynı Selyem Savaşı Anadolu Selçukluları ile yapılıyor ve Zengiler 2. Haçlı Seferi'nin ortaya çıkmasında önemli pay sahibi olan devlet. Gelelim Selçuklu Devleti'ndeki devlet teşkilatlanması hakkında ünvanlara ve devlet teşkilatlanmasındaki yapılar. Selçuklular Tuğrul Bey'den başlamak üzere bütün sultanlar Sultanül Muazzam ünvanını kullanmışlar. Şehinşah Tuğrul Bey tarafından kullanılıyor. Es Sultanül Muazzam gibi bir takım lakaplar da yine kullanılmış arkadaşlar. Bunlar ne demektir? Artık Müslüman kültürü Türk devletlerinin üzerinde etki etmeye başladığının bir göstergesi. Selçuklularda saraya dergah ve bargah da denilmiştir. Bedergah ya da dergah olarak da bilinir arkadaşlar saray. Hacipler başkanlarına Hacibül Hüccap veya Hacibül Büzürk adı verilen. Mesela Hacı Büzürk neydi? Gaznelilerde vezire verilen isimdi değil mi? Selçuklularda da buna benzer unvanlar veriliyor ama Hacibül Hüccap unvanı daha çok kullanılıyor. Sarayın hükümdar haricindeki en yetkili kişisiydiler ve hükümdarla divan arasındaki irtibatı sağlayan görevli olarak karşımıza çıkıyor. Emir-i Hares sarayda Hacibül Hüccap'tan sonra en yüksek makama ve mevkiye sahip olan kişidir ve sultanın verdiği cezaları uygulayan kişi olarak karşımıza çıkıyor. Sultana karşı işlenmiş suçları da yine Emir-i Hares tarafından bastırılıyor ya da cezalandırılıyor arkadaşlar. Vekili Has ise saray mutfağında tavlasına ait işlerle, hükümdarın mahiyetiyle veya oğullarıyla ilgili konulara bakan kişiydi. Bir diğeri vekili der ise sultanın vezirlerle ilgili işlerini düzenleyen kişiydi. Emir-i Alem rayeti devlet olarak da bilinirdi. Bilinen devletin sancağını korumakla uğrayan, yani bayrağını korumakla görevlendirilen kişiydi. Bu ünvana dikkat arkadaşlar. Emir-i Alem rayeti devlet denilen bayrağı korumakla görevli kişidir. Gelelim bir diğer kişiye. Emir-i Candar hükümdarın saray ve muhafızlarına verilen ünvandır. Emir-i Şikar avla ilgili işlerini yürütür. Emir-i Ahur, ahurdan gelsin aklınıza, sarayla olan saray ahırıyla ilgilenen, yani atlarıyla vesairesiyle ilgilenen kişiydi, görevliydi. Sultanın saraydaki hayatının tabi olarak her zaman mümkün olmasa da özel ve resmi diye ikiye ayırabilirdi. İşte bu da neyi ortaya çıkarıyordu? Haremlik ve selamlık, yani Osmanlı'daki işte Birun'la harem gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani harem padişahın özel hayatının yaşandığı yer. İşte Birun'da devlet işlerinin görüşüldüğü yer, Enderun'da devletin memurlarının yetiştirildiği yer olarak karşımıza çıkıyordu. Büyük Selçuklu'da harem ve selamlık olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Gelelim Selçuklularda merkez teşkilatın en üst organı olarak saray bulunuyordu. Büyük Divan diye geçiyordu bu. Yani Divanı Mezalim diye bilebilirsiniz arkadaşlar. Osmanlı'daki Büyük Divan adıyla yargılamalara bakan kuruluş Büyük Selçuklulardaki en yüksek adli yargı organıdır. Sahibi Divanı Saltanat veya Hace-i Buzurg diye adlandırılan ve Divanı Vezare adıyla ayrı bir büroya da sahip bulunan hükümdarın mutlak vekili durumundaki vezirin başkanlık ettiği Büyük Divan, Divanı Ala, Divanı Vezaret, Divanı Saltanat gibi isimlerle de anılırdı. Bu ünvanlara dikkat. Bakın Divanı Ala, Büyük Divan, Divanı Ala, Divanı Vezaret, Divanı Saltanat gibi isimlerle anılıyor. Büyük Divan. Bir diğeri Büyük Divan'ın haliyle vezir başkanlığındaki sahibi divanlarıyla günümüz hükümetinin bakanlar kurulu gibi düşünebilirsiniz. Divanı istifa, sahibi divanı istifa veya müstevfinin bulunduğu bir divan olup Büyük Selçuklu Devleti Maliye Bakanlığı konumundaki önemli teşkilatlanmasını oluşturuyordu. Vezaretten sonra yani gelen teşkilatlanması olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri Divanı Tuğra, dışişleri idare eden, yani yazışmaları yapan, kararları alan, beratı, nişanı, menşuru, fermanı yazan, hazırlayan kurum olarak karşımıza Divan-ı Tuğra çıkıyor. Divan-ı İşraf ise sahibi Divan-ı İşraf veya müşrif denilen reis veya naip adı da verilen yardımcılarıyla devletin genel teftiş işlerine bakan, denetleyen kuruluş olarak karşımıza çıkıyor. Divan-ı Arzul Ceyş askerlik işleriyle uğraşan, gerekirse taşradaki teşkilatlanmasıyla ilgili sorumlulukları da üstlenen kurum olarak karşımıza çıkıyor. Divan-ı Berit tabii ki posta teşkilatı olarak karşımıza çıkıyor. Hacibül Hüccab'ı yine yazmışım. Sultan ile divan üyeleri arasındaki irtibatı sağlayan baş hacip, baş saray görevlisi olarak karşımıza çıkan kurumdur arkadaşlar. Şimdi Emir-i Dat ise Selçuklularda başta devlet aleyhine işlenen cürümler olmak üzere şer'i davaların dışındaki örfü davalara bakan görevlinin ismiydi. Örfü davalara bakan Emir-i Dat, şer'i davalara bakan kadı arkadaşlar. Buna da ya da kadı-i leşker dediğimiz kişidir arkadaşlar. Şer'i davalara bakan. Evet, şer'i davalara bakan, örfi davalara bakan ise arkadaşlar Emir-i Dat'tır. Devletin başını olarak sultanın bulunmadığında ise sipahsaların görev ve yetkisi kimdeydi arkadaşlar? Yani Büyük Selçuklu Devleti'nde Emirül Ümera, Emir-i Salar, Mukaddetül Ceyş yahut da Servenk, Serhank diye de bilinen çavuş ve nakip de orduyu yönetmekte yetkili kişilerin başında yer alıyordu arkadaşlar. Ama en önemlisi Sipahselar kavramına dikkat edelim. Gulamanı Saray ise sultanı ve sarayı koruyan, başta silah olmak üzere görecekleri hizmet alanına uygun biçimde iyi yetiştirilmiş askerlerden oluşuyordu. Hassa ordusu ise Salah denilen komutanların yönetiminde çeşitli unsurlardan oluşuyordu ve Sipahiyan adı da veriliyordu. Hassa ordusu Selçuklu ordusunun daimi olarak muazzaf gücünü doğrudan sultanın komuta ettiği 46 bin kişilik bir süvari kuvvetidir. Bunların hizmetlerinin karşılığında ne olarak veriliyordu? İkta veriliyordu arkadaşlar. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili konumuz burada sona eriyor. Diğer Türk devletleri ile ilgili videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.